Aa, bedavaya Yakut'u değiştirdik arkadaşlar. Çıkmış. Çok iyi. Selam dostlar, Marmara'nın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Video başlamadan önce videoya bir beğeni, bir de yorum atarsanız çok çok mutlu olurum. O zaman çok uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar, bir savaşı kaybettiğimizi açıklıyorum. Aslında kaybettiğimiz değil de ertelediğimizi açıklıyorum. Şu 12'si takma kararı aldım. Çünkü delici konusunda çok büyük problem yaşıyorum. Şimdilik bunu takacağız. Karanlıktan çalmış olacağız. Ufak Twitch'sel bir durum. Bunu takma kararı aldık. Karanlıktan geçici bir süreliğine çalmak zorundayız. Çünkü yok arkadaşlar, biz de sıfırı tükettik. Artık bununla idare edeceğiz bir süre. Çarımıza hayırlı uğurlu olsun, aldım. Bunun artı işlemini halledeceğim. Ondan sonra şunu sökme kısmında görüşürüz. Artısını direkt 4 fasulyede bastık, uğraştırmadı. İyi bir haber bu tabii. Nesneden indirdim fasulyeleri. Bir tane de kerpeten aldım. 10x'imizi çıkaracağız. Çıkarsa çok iyi olur. Bedavaya geçirmiş gibi bir şey oluruz. Çünkü ben 23 won'a aldık bunu. Bunlar da benimki de 17, 18 won falan yani bu. Yani 5 won'a 10x'imizi değişmiş oluruz. Şöyle bir bakalım. Bastım abi. Bilmiyorum artık ne oldu. Çıkardık. Aslında ne olduğunu biliyorum. Çok özür dilerim. Kafam gitti. Zaten 10x'in matındaydım. Ejderha parçamız gelmiş. Çok teşekkür ediyorum. Böyle de bir ufak rezil olmuş olabiliriz. Neyse, çok uzatmadan hayırlı uğurlu olsun. Artı 4 delicili 10x'imizi taktık. Blok delici ok arkadaşlar. Bize sunakta tamamen lazım olan bir simya. Bunun mükosunu neden istiyoruz onu da kısa açıklayayım. Karanlığın direnci ve karanlığın gücü için arkadaşlar. Çünkü buz ve karanlık karışık bir mekan. Buz konusunda tarafında çok iyiyiz ama karanlık tarafında zayıf kalıyoruz. O yüzden müko istiyoruz ama geçici bir süre erteledik. Bu simyanın arkasında sıradaki simya parlak yakut olacak muhtemelen. Çift ort STR'ye geçeceğiz. Ortalama direnişe ihtiyacımız var. Yanımıza hayırlı uğurlu olsun. Bir testini yaparım. Gösterebilirsem size de gösteririm. Dostlar şöyle çatlak kapısındayız. 200 XP eventi başladı saat gece 3. Saat önce başladı. Hazırlık yapıyorduk. Ayakkabı, kolye ve kalkanı 20 XP'li aldık ve silah fişi 20 XP'li yaptık. Yani 80 XP buradan alacakken bu iki kostümü de 50 XP bonus almak için aldım. Aynı zamanda şu an 200 XP bonus şeyi var eventi. Bir de nesne teciyle şu an 300. Ekstra ne basacağız arkadaşlar? Ya bir üste giden tec, tecrübe yüzüğü ve bilgelik. Yani 150, 200, 300 de böyle geldiğinde 600 XP gibi ciddi bir oranla kasacağız. Şamanla birlikte aynı anda bu iş aldığımız pet vardı ya 104'e kasacağımız ücreti mukabilinde. O peti de aynı zamanda yukarıya götüreceğiz. 4 günlük bir XP eventi, bunu iyi değerlendirmeliyiz. Pet 104 olmasa bile en azından şamanı şampiyon seviyesine taşımaya bakmalıyız bu 4 günde. Ben şimdi giriyorum. En ayrıntılar, gelişmeleri sizinle paylaşırım. Dostlar şans simgelerimiz geldi yine. App yok açıkçası hesapta. Bir 50 app kuponuyla destekledim. Birkaç tane sizle birlikte çevirelim. İnşallah bu app'ten fazlasını yemez. Yani boşu boşuna won'dan yiyoruz. Ne gelirse alacağız artık. Toprak dahi olsa şu an fark etmez. Herhangi bir kayda değer bir şey vermesi yeterli olacaktır. Çünkü app gibi bir desteğimiz yok arkada. Bakıyorum buralar bir şey değil abi. Şu Azrail 9 kuyruk falan gelmesin abi. Yani istemiyorum. O Azrail'dir bak. Yani bunları istemiyorum baba. Ben Ork reisi olabilir, böyle 2-3 tane yan yana böyle güzel olabilir. Ya bunlar çöp. Şu Azrail Lucifer'ı gördüğün an sıkıntı büyük yani. Ya da yanına çok büyük bir şeyler gelmesi lazım. Bu da çöp mesela gibi yani ve hep aynı şeyler geliyor. Dikkat ederseniz kendini tekrarlıyor. Bakın yine. Az öncekinin birebir aynısı geldi. Kendini tekrarlıyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Benzer bir şey. Yani bir 15'lik verdi ama yanına yine Lucifer'ı verdi. Var mı bir şey, bir bakalım. Son tur sizinle olsun. Yok herhalde. Tamam, ben biraz çevireyim. 30 hep kalmış zaten. Belki desteklemek zorunda kalacağız. Kaydı kapattım. Bir tane çevirdim. Buz tılsımı geldi. Demek ki kayıtta keramet var. Tutmadı. Yok. Yalan o. O yalan. Kayıt dışı daha iyi. Güzel. Tamam. Buz tılsımı hayırlı olsun. Hep yoktu zaten. Dur şunları da sizle birlikte bozduralım. Abi şans simgesi daha. Fasulye, altıgen, altın, yakut. Bayağı kıymetli şeyler yok. Yarın da alev varmış. Çok önemli değil. Tamam, güzel. Arkadaşlar hemen bir durum bilgilendirmesi yapalım. 3,5 tur oluyor. Yani 4. turun yarısındayız şu an. 3 tur girdik tamamıyla. Şu an 4. turun yarısına çatlan yani. Yani 3,5 saatlik bir süreç diyebilirim totalde. Pet şu an 87 olacak. Evet. Konuşurken ben 87 oldu. İşte Şaman da şu an 113 level. XP'si de %30. Şöyle şamanı da size gösterebilirim. Doğdu 113 level. Şamanımızda 3,5 saatte böyle bir olay oldu. 111'de %20 XP'si vardı. 3,5 saatte 100, yani tam 2 level kastı. 3,5 saatte öyle diyebilirim size. Daha lider artılı takmadım. 115'ten sonra takacağım. Pet'in durumu da şu. Mama yeme işi biraz pahalanmaya başladı artık. 86'dan 87'ye açıkçası mavi tüp için 2.4 won yedi. Şu an Marmara'da mamalar 6-6,5 M olmuş durumda. Durum biraz vahim. Bizi zarar ettirecek gibi duruyor açıkçası. İnşallah mamaların fiyatını düşükten veya toptan birinden bulabiliriz. Ara durum bilgilendirmemiz bu olsun. Bir daha gelirim duruma göre. Dostlar günün tombalasını oynadık. 2 tane şans simgesi verdi. Bir tane de bizde vardı. 3 oldu. Şöyle bir 50 ep kuponu aldım. Bir 20 ep de bende vardı. Yani 40 ep'e falan geldi. Gayet iyi geldi. Karanlık tılsımı alacağım tabii ki. Bir diğerlerini de sizle birlikte bir devam ettirelim. Bir şans simgesi verdi. Bir tane daha verirse yarın işimiz kolay olur. Onu da verdi. 2 oldu. Şöyle bakalım. Kor normal dedi. 500 süs taş dedi. Yarın ne varmış? Ateş runiği. Hiç çok önemli değil. Bence bunlar sembol olarak duruyor burada. Hiç büyük ödül aldığımı hatırlamıyorum ben tombaladan. Dostlar bir simya değişikliğine gidiyoruz. Kirven bize bir simya almış. Kirve'ye borçlanıyoruz. Biraz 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 ama halledeceğiz. Şöyle farm'a bir oturtalım. Şöyle bir simya ayarladık. Çift ort STR, bir yakut parlak matlarıyla yani neredeyse aynı para diye parlak almış Kirve. Buna geçmemizin sebebi sunakta ort direnişten dolayı çok ciddi hasarlar yememiz. Bizimki de savunmalı biliyorsunuz. Bunu çıkaracağım şimdi ve şeye takacağız. Direkt artı 4 hazırmış zaten pazardan aldığında. Böyle bir birinci sayfaya girelim. Sohbet satırını kapattım. Çıkarsa bedavaya değişmiş olacağız çıkarsa. Yani çok da inancım yok açıkçası ama şöyle bir deneyelim. Hop dedim, çıkardım. İnşallah çıkmıştır. İnşallah çıkmıştır. Şöyle bir bakalım buradan. Çıkmış. Aa, bedavaya yakutu değiştirdik arkadaşlar. Çıkmış. Çok iyi. Başarıyla çıkarıldı dedi. Tamam, süper. O zaman sizle birlikte de bunu da takalım. Çift ort STR.
Hop, hayırlı uğurlu olsun bize çift ort STR yakutumuz. Bu bizi sunakta çok rahatlatacak. Zaten deliciliği de takmıştık biliyorsunuz. Bunun denemesini yapacağım. İlk sunağa gittiğimde kayıtla birlikte size paylaşacağım. Dostlar şu Metin Ateşi görevi gelmişti. Şurada da 7. Metin duruyor. Bu ejder olan Metin ama şu an ejder kesecek ekipmanım yok, şimşekli vesaire ve kesecek mentalim hiç yok açıkçası. Nemere kestik. Nemere'nin en azından açalım. Uzun zamandır bu sandıklardan açmamıştık. Aslan vesaire falan filan. Hakikat, altın kanca. Diken pençe. 3 dikey alan dedi. Peki 3 dikey alandan sonra kaplan, ustanın ilhamı, hakikat ruhu. Orkide çanla birlikte aslan kılıcı bir 3 dikey alan daha dedi. Havalı çelik yay dedi. Tecrübe puanı, antika apolet, tecrübe puanı, altın iplik ve 100k Yank'la birlikte baş almış bulunmaktayız. Neyse. Denemiş olduk şansımızı. Arkadaşlar Şaman'ın premium dükkanı bitmiş. Birkaç tane açalım da bundan. Sura düzelmediği için. 2 gün. Güzel başlangıç için güzel bir ürün. 12 saat. Diyebiliriz. Bir iki tane daha 12 saat. 3 tane 12 saat. Tamam. Bir şeyden kötü. <clears throat> Dolandırıldık. Abo. Abo. Var mı başka? Bir tane daha açayım. 12 saat. 2 günle başlamıştık. Neyse idare eder şimdilik. Dostlar şöyle bir eski mekanımıza geldik. Zodyak silahlarını yay ve hançer bastığımız mekandayız. Kardeşim için basacağım bunu. Dedi ki bana dedi evet hayırı 3 kere basıp dedi. Ondan sonra kapatıp evet'e basar mısın dedi. Ben de tamam dedim. Öyle bir totem varmış. Şöyle 1, 2, 3 diyeceğiz. Kapatacağız, açacağız ve evetin üstünde basılı tutarak basacağız. Aa tuttu lan. Aa hiç beklemiyordum böyle bir toteme de inanmazdım. Vallahi 8 oldu arkadaşlar. Hayırlı olsun kardeşim. Dostlar günün tombalasını da göstereyim şöyle size. 70 EP geldi. Tam olarak 70 EP. Bir buz tılsım aldık. Gayet kafi tatlı bir durum. Geri kalanını da sizle birlikte bir bozduralım. Güneş gece vesaire ıvır zıvırdan ondan bundan. Süs taşından ork topuzuna, bomboş kutsama kağıtlarından ürünlere, ıvırlara zıvırlara, süs taşı süs taşı lazım olur ama. Evet Efsun'da varmış yarın. Güzel bir ödül ama tabii ki yine biz alamayacağız. Evet dostlar bir devrin sonu, EP fiyatlarına zam geldi. Şöyle ufak bir gördünüz. Görmeyen bilmeyen arkadaşlarım için YouTube'a göstermek istiyorum. 3000 EP parası, yani uzun zamandır 300 lira olan 3000 EP parası artık ejderha parası estağfurullah artık 450 lira oldu. 600 liralık EP ise 900 lira oldu. Yani %50'lik bir zam geçişi yapıldı. Fiyatlar böyle. Düşüncelerinizi yorumlara belirtebilirsiniz. Benim şahsi düşüncem ise artık biz eskisi kadar hep çekemeyeceğimiz ve artık sıkıntılı bir durum oldu. Çünkü ülkede gelirimiz sabit kalıyorken ya da azalıyorken mi diyeyim, yani benim artan bir gelirim yok açıkçası. Giderlerimin artması maalesef beni bu yola sürüklüyor. Ben artık alamayacağım. Yine YouTube yorumlarında konuşuruz bunu. Sizce doğru bir karar mıydı, yanlış bir karar mıydı? Bunu bir konuşur bakarız. Yorumlarınızın hepsini okuyacağım tek tek. Ama tabii ki saygı çerçevesi içinde. Yorumlarınızı bekliyorum. Dostlar bugün buz topunun sonuydu. Elimizde işte araştırmacı özütü okuduk. Buz topunu bitirirsek çok iyi olacak. Tam çatlağa gidiyorduk. Ve buz topları dedim, devam dedim. Bitirdin dedi. Aurora Ruh taşı falan filan dedi. Her neyse. Ben onu alayım geleyim. Bu bize 50 STR veriyordu sanırım yaşa. Bu topu da bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Aynen dostlar, dediğim gibi saldırı değerin 50 saldırı değeri işte ne bileyim ne 50 puan arttı diyor. Ona iyi bak falan filan. Peki sandık ne renkmiş? Aa, bu sefer açık yeşil abanozmuş. Açalım neymiş? Arttırma kağıdı. Güzel. 50 STR çok tatlı oldu. Yolu ilerletmeye devam. Dostlar şu an sunaktayım. Gece vakti biraz sessiz konuşuyorum, kusura bakmayın. Çarın son durumunu göstermek istedim. Yakut'la Onyx değişti biliyorsunuz. Ondan sonra sunağa gelme fırsatımız olmamıştı. Ben de sizle birlikte test ediyorum. Şu an normal halde çar. Yarı savunma yarı atak diyebiliriz. Karışık bir item tercihi var. Okçu olmayan bir odadayız. Gördüğünüz gibi. Sersem yerse muhtemelen ölebilir. Ama sersem yemediği sürece bence gayet iyi durumda çar. Hoş oldu yani. Bu delici direnci özellikle bu çara dirayet kazandırdı. Yakut'la gelen ort direniş ki hatta şu an zümrüt küpeye dahi geçebilirim. Onu da göstereceğim size. Şöyle çarın son durumunu görüyorsunuz. Şu an kürekteyim bu arada. Burası da en büyük oda. Tabii çok toplamıyorum şu an başıma ama çarı full işte şamanı falan getirdiğimde başıma slotları toplayabileceğimi düşünüyorum. Ekstradan şamanı da hallettim arkadaşlar. Az sonra size göstereceğim. Şampiyon işi hayırlı uğurlu olsun. Birazdan şampiyonunu birlikte yapacağız. Şamanın kutsaması P işini de yarın inşallah halledeceğim. BK'larını falan topladım ama geç vakit şu an artık. Yoruldum. Kankalar daha önce Hydra ile sanki Hydra'ya şamanla girmiş miydim hiç hatırlamıyorum. Siz de bir deneyelim. İnşallah girmişimdir de sıkıntı olmaz. %25'i görüyorsunuz hazır. Bayağı da uğraştırdı. Evet desek. <clears throat> Dostlar şeyin işini de hallettik. Bu Toretto kardeşime çok teşekkür ederim. Hydra'ya soktu. Artık şampiyon olabiliriz diye düşünüyorum. Bir şampiyon olmak evet dediğimiz anda şamanımız da şampiyon 1 olmuş oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Çok da yakıştı. Çok güzel oldu. Artık ikinci şampiyon çarımız da hazır olmuş oldu. Yarın da kutsamasını bir açtık mı çok tatlı ve güzel olacak inşallah hayırlısıyla. Dostlar şöyle bir buz tılsımı geçti elime. Ufak bir donate diyebiliriz. 8 tane Efsun ayarladım. Bir Efsun atasım geldi bunu açıkçası. Bir içimden geldi. Envanter biraz çöplük, kusura bakmayın. 25 buz çok tatlı olabilir. Çok bir beklentimiz yok. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Peki geçelim. Bu ne? Burada da hiçbir şey yok. Peki. Şöyle bir baktım. Böcek 23 savunma 20 düşüş olmaz. Geçelim. 5 yarı. 5 savunma 2 yelpaze düşüş. Yani çok yarım yamalak maalesef. 5 savunması güzel ama başka bir şey yok. Peki. Geçtim. Yine bir 5 savunma ile bizi karşıladı ama yine yanında bir şey göremiyorum maalesef. Peki devam edelim. Bu neymiş? 3 bayılma 2 savunma. Bu ne ya? Çok yarım yamalak, çok kötü geliyor. Buz göremedik daha bu arada. Peki bunu attım. 15 karanlık, 10 düşüş, 3 savunma vesaire. Bu da olmaz. Peki sonuncuyu attım. Bir 25 buz görürsek çok tatlı olur.
Tam oran bir element göremedik maalesef. Sağlık olsun, daha fazla atmayacağım şimdilik. Kenarda dursun. Dostlar şöyle bir Teo'nun yanındayız. Elime şöyle bir 12 emiş kuşak geçti. Atmalık. Bizim kuşağı yine bir tur daha deneyelim. Olur da belki bir şey gelir yani, artar, parlama marlama görürüz. Şöyle gördüğünüz gibi 23-25 arası diyor. Tabii ki 25 gönlümüzdeki rakam ama her şeyden önce bir parlama efekti görmemiz gerekiyor. Şöyle hayırlısıyla bir bastım. <clears throat> Yok, yine yok. Peki teşekkür ederiz Teo'cum. 6 oldu herhalde, bu 6. oldu. Videomu buraya kadar izleyip bana destek olduğunuz için çok çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like, bir de kanala abonelik bırakırsanız çok çok mutlu olurum. O zaman bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.